Salam dostlar, salam, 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 salam. salam Bugün gördüğünüz gibi bu oyunu Dostlar, ben yeni hesabımı sürmüştüm, tez olunca Aa, burada şeyler var. Biz Bu ki. Bakın dostlar, ben Şimdi bunu Allah, bu kadar çok dostlar. Ha? Aha, acı pulum yoktur.

Maştıla. Hop. da bu da. son ne geçedi dede dostlar ha. diye. Ha azdı. Madem sen mahcarsan. Çok da varız. Daha görürler. vurmasın. Ah benim balama. Ne tässä ovat suhteellisia. Panko taino. Voi, se on kappale. Katso, se Mama! on havaavaa. Menehtä rauh. Mä oon normaali. Mä oon

Yok mu? Dur, o Bu bagajı çirip. Gel, gel. Gel, Ben bu soruyu daha önce mi öldürdüm? Daha önce Geldim. Okay. A, yok mu? O haçlı öyle en garip şey. Geldim, geldim.

Kumay Biraz yok 20 minum var Ya çoğsa Stabu çevre bölüm lan doğru Aa ilk çevre bölüm Baka 2500 Ne var Ya niye böyle Hadi sever sever Ne kazandım. Oha! Bak. Ne helikopter seçti. Amin. Allah'ım Allah inşallah sağ olacak. Amin. Allah'ım Allah inşallah gelir. Ben şansıma bakıyorum. Ne olmuş. Aaa hacklendim. Oyun bu koç. Aha. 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 Ay dedi, 500 kazandık. Ne olmur ya bunlar. Aha da, oldu. Mim mal kaç dedi. Mim mal kazandık. Ona şeye bak. Eee gizli maske aldım. Gizli maske mi? Evet. oldu 4500. Eee şimdi ise 44500 pulumuz oldu. Gel puluma bak. 53100 pul var nelerin. Çok hoş oldu. Olaylar geldi. Pulum. Burada hedefimiz doldu. və uçan şey var idi minin yanında olmaqdı Allah Allah elə bilə onu inşallah çıxatarıq Allah deyə Allah, Allah baba baba çətpe də yaxşı bax Allah baba o götdürdüm ha o çıdı baba zaman Oh ya. Olmaz. Allah. Olmaz. Böyle Allah. Böyleri, Allah. Böyleri, yani, hatos, olmaz. Hatoş? Allah Allah aha, aha, Allah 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 Ay 500 bol çıxdı yalan. Şansıma bak. Maya. O versin ben bu 500 mahtan. Sa o bin, altı, üç, altı, saat. Saat. Sonunda 5 milyon 5000 5 milyon da kalsa ne? Siz Uşağım, bəxsə dəimsə. Və şeyiniz var? Robloxunuz. Bizdə Robloxumuz var axı mə. Mən Roblox açmışam. 100 Robloxum var, amma alamıram. Bu Roblox ala bilirəm, amma kartdandır. Kartda çox pul yadır. Pul varlar. Nə oaxacaq? Ona pul lazımdır. Ay da düşmüşdü be. Uşağım, inteqrli tanəsiz.

Oyun bulması yok. Hadi aşağıya helikopter alalım. Helikopter. Helikopter alalım da. Alalım. Oh. Şuuu. Ne oldu? Ben de kaldım. oldu. Ya basın Allah. Хача. Макса, ман кече ямабыз. Хемде бака. О, чиз. Опа, ой, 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 ой. Алла, дада кетдиса. Усул. Но фарчи сават тея. Мен. Мен чыгачак. Кичире билимрак. Таппада сават тейла. parkur oyunu oynuyorduk. Parkur. Parkur oyunu gelen parkur oyunu çok oynuyorum. Ben de onu yakamda Ben de onu Ben hamısını kesebilirim de. Ben Ben parkurla kesebilirim. Bu da en premium sistem. Hap en premium Ipak. bak. Daha ne? Ha 11 kumu çekti. Allah vak var. Ben şuş bu. Elli mi kazandı? Hadi hadi. Çak Allah akbar. ya da çıkmıyor. saydım. Bir mat gelseydim ben pardon. Beş milyon dostlar özür Aha, aha, aha. Huu, mama. 50 milyon oldu. Mama, mama Dostlar sabah bir daha gelebilecek bilmirəm. Çünkü şimdi şey yapacağım da... ...hakıma gireceğim. Yok, yok var. Mae'n dod o'n lapu bal, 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 bal, lapu bal, lapu bal, lapu bal, lapu

o da. Öldü mü? dəqiqə sonra VIP odaya gedəcək. Hə? Hı. Hansı? İnşallah ölmərəm. Mumu. Mən çıxdım Dat is een Wat is dat? Nee! Oh, dat is een hooi, dat is een hooi. Je ja, hebt je Het Wat is dat? Ik heb je ja, is Ik heb je ja, Ik heb je ja, Ik heb je ja. Ik ja. ja, ja. çıçık oyunu nedir? Baxın, çıçık oyunu yazılıb. kırmızı Başladı. Aha dostlar. Kaçın. Çıçık Aa, bu sefer cam çöpü oynayak. bu burada kaşıydı baba. Dedim burada kardeşim şey. Bak ne? Kardeşimiz şey dolu. Gördünüz mü? Sizin bu youtuberınız. Tam çöpü oynadık. Kalamar. Kalamar ne Oğlum bak. Kalamarcı orada. Orada. Ağır Oyun doğru. ben telefon Almasa kalamar oyun olub kuturda. Üç tane de stra. Sokocu'nda kalamar oyna. Kamar orada. Ben gördüm var. ölmedim. Allah sayesinde. Aa kalma oldu oyadık. Oy bedava kız. Oy bedava kazandı. Ya oy e, oyunlar Bakın şey oldu. Bro işte kötü Bakın dostum. Bu tür bir de ot şey. Kırk dakika. Onu mu? Ha. Atılıp yerimiz. 19. Onun 7 7 10 oczywiście Onu 4 Onu 10 9 10 7 6 1 4 1 2 1 8 10 ubar səsə basısan səsə baxın. O qardaşımız VIP. Baxın. Asaqolda. Oha, VIP paldır. Görməyim var, bax. Bu hoppamaqdır, bu uçmaqdır, bu da şapalaqdır. Scooter şapalaqı elektrik olur. Bu da hoppamaqdır. Bu da şapalaqdır. VIP şapalaqdır.

Aba diyen bu bu fıçı belədir. Yaxşı Bir daha sa bir daha olsa dəfət. Al tokur mi bitti pulumata sa dur. İndi dur 200 min pulum aldı qardaşın nə edəcək. Görün də görün. Görün Oh, hmm. dat was dat. Wat heb je daar? Oke! Allegend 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 Deməş Allahum. Yaxşı bu açımız nə olar? Allah indən inşallah 100 milyon çıxar. Ən də əlisi çıxar inşallah. Amin. İnşallah Allahım, Allah Allah vaş çıxır. Oho. Budur. Aha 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 aha. Ay da yaxındıq, yaxındıq. Çadır çadır aha aha. Üç şey üç şey kalmış yer Aha aha. ben dostlar valla. Sana ol hal hal edeceğim. Onlar da kına hal hal. Ram. Ben. Benim ağzımı açtırmayayım.

אמרנו למה שהם עושים סכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכסכס Dostlar can şey maşına minek. Koy maşına gidelim ya. Ay dostlar. Ben de aldım. Hoppa dedi. Mini ne dostlar? Minu. Çok yakışmış ha. O geçe uşağı. Vallahi keşke. yemiş. var mı Uuu gel ne? Bu ne dedi? Dezdi mi? 25 beni boşa Bu ya pek Эс ах хүүхэдээ катастроф болгоо. Тэ тэ. Аа ч дээ бид бахар. Ой, дудаза. Аа, на пама. Он маам бооч эн дөштэ. Aa kaldım burada. Vallahi kaldım burada. Bunu boş boşa dedim. Bunu boş boşuna. O da tamam. öldü. Şu yapı sakın. Büyüdü şimdi. Büyüdü şimdi. Bir daha çok bu yok be. O şeyde samat eli. 10 dolar. On... dostlar. 10 dolar ne samattı bilirsiniz. Bilirse yormayasın. Ah tıbbi mah mahada bestim. Can aşağı. Bağım dost da bunu aldım. şurayı öldürmeye lider. Aa, oha beş bin olsam. Oo, kaşif çiğ, cetti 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 lider olabilir. Lider, cadi, lider olabilirim. Ne olabilir? Dostlar, ben burada böyle beş min olup gelirim. Atadan videonu söz. Dostlar, məni səhv elə bilmədin, dostlar. Getdi də nə qədər elətdimsə, vallahi oğlum bitbəşdi. Onu da təzə elətdim. Dostlar, bu video ikinci parta gəlməyəcəksə, abunə ol, ab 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 ab, like qatmağı unutmayın. Sabah mən üçüncücə belə video şey olacaq da, ya broke evdə, ya da cəhəllə oyun olacaq, ya da öləsəm video bitər olacaq. Dostlar, abunə, ab ab like qatmağı unutmayın. Sağ olun. Bye bye. Fix law.